Hiç macera aramayın.
Ya, nasıl olacak bu?
Madem Türkiye Cumhuriyeti Devleti,
Bunların dördü de bak GBT'si çıktı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti yabancı hakem kararı gelmeyecek kararı vermese başımızın üstündedir. 2 hafta sonra oynanacak Beşiktaş Galatasaray maçın hakemini açıklıyorum.
Vallahi mı?
Açıklıyorum. Çünkü şu anda ne İbrahim Hacı Osmanoğlu ne de Ferhat Gündoğdu konjüktürü benden fazla bilmezler. Ve benden aşağıda değillerdir. Öyle bir hadsizlik yapmıyorum. Bu maçın hakemi Halil Umut Meler'dir. Aksi bir atama intihar olur, kumar olur, macera olur.
Muhtemelen öyle olur, evet.
Halil Umut Meler'e söyledim, Türk hakemlerine. Halil Umut Meler Avrupa'daki şansını eliyle tepti. Rezil rüsva oldu. Atalanta'ya manasız bir penaltı verdi. Türkiye'de olsa 50 kişi penaltı der. O var ya o şeyde yayıncı kuruluşta hokkabazlar. Penaltı falan derler. Öyle penaltı yok. Dedim ki basit penaltı verirsen yok ederler seni. Atalanta Brüj maçında 92. dakikada penaltıyla yok etti kendini.
Hocam, bu olmaz hocam, bu olmaz mı?
Beyler.
Bu nasıl yani? Hocam bu nasıl bir şey bu? Hocam sen devlet misin? Sen devlet misin? Nasıl biliyorsun
Bir dakika, bir
Ne geldi hocam?
bunu?
dakika beyler. Biraz sarsıntı. Herkesin olduğu gibi ben de kuş beslerim.
Hayda.
Kuş beslerim.
Kuşun mu var senin?
Var.
Tamam.
Görmek ister misin?
Bakayım. Bir dakika. Kuşun.
Hoca kuşunu gösteriyor Abdülkerim abiye.
Evet, bir dakika dur.
Hocam Sinan abimin de kuşu var.
Aa, aa, büyük kuş.
Şimdi
Peki hocam Sinan Engin'in kuşu
Vallahi büyük kuş.
bitmedi ki daha. Bitmedi ki daha.
devreye girerse ne yapacak?
Rasim büyük kuş.
Sinan Engin'in.
Bir dakika.
Büyük kuştan mesaj var.
Sinan Engin'inkinden Sinan Engin'inki dev bir kuş.
Büyük kuş. Beyler çok derine. Hayır.
Kafese sığmıyor.
O da devlet adamı dedim, söylemem dedi.
Dur bir dinle, bir dinle. Beyler aldığım, kuşumdan aldığım haber çok mantıksız haber değil.
O da Sinan da söylemiyor. Bir dakika. Vallahi bak haber var.
Türk futbolunun derinliklerinden.
Kafese sığmıyor mu anlat.
Rasim sulandırma ulan oğlum.
Rasim sulandırma vallahi.
Ne geldi hocam? Kimden geldi mesaj?
Hocam bize de göster ya, merak
Kuştan ya.
Gel.
ettim.
Hocam o kuştan bir...
Gel kuşumu gösteriyorum sana.
Aa, hocam kuşunu Sinan Engin'e gösteriyor.
Aç gel. Gel.
Ahmet Çakar kuşunu Sinan Engin'e
Evet Ahmet Hoca.
Ama
gösteriyor.
Söyleme ama söyleme.
kuşu yaparsan kuşu satarız.
Yok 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 yapma.
Unutma, istihbaratın temel kuralı
Kuşu söylememek.
Hocam devamlı bir şey konuşuyor.
haber kaynağının adını verirsen hayatını
Hocam her şeyi istihbarata salla.
Rasim vallahi çok
alırsın herif.
Devamlı hocam bir şeyden.
büyük kuş.
Hocam her şeyi istihbarata bağlama ya.
Büyük kuş.
Söz mü?
Söz.
Elini ver.
Kuş.
Şimdi sana
Hocam elini de
Hocam el evet.
birazdan kuşumu göstereceğim ama kuşum ölene kadar
Tombala, tombala, tombala. Bu taraftar için tombala.
işte.
gördüm. Önemli bir adam. Çok önemli bir adam.
Arkadaşlar kuşum.
Kuşum Aydın. Kuşum Aydın bağlansın ya.
Oğlum kuşum Aydın'la ne alakası var?
Derinliklerden gelen kuşum. Maçın hakemi Cihan Aydın dedi. Hayır demem.
Cihan Aydın mı?
Evet. Hayır demem.
Ama ben Ferhat Gündoğdu kardeşim. Biliyorsun sana dün Yasin Kol'la ilgili olumlu görüşlerimi söyledim.
Adamın nickinde Galatasaray en büyük Galatasaray yazıyor ya.
Ferhat Gündoğdu canım kardeşim.
Ama
İbrahim Hacı Osmanoğlu kardeşim.
hocamın kuşu ötüyor.
Dünkü Yasin Kol'u beğendim.
Kimin kuşu bu?
Bir dinleyin.
Hocamın kuşu ötüyor yukarıdan.
Kuşum Cihan Aydın diyor. Ben Halil Umut Meler diyorum. Ha şunu da unutmayın beyler.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah. Hocam bu kimin kuşu öten?
Müsaade eder misiniz? Bir dakika.
Batu gördünüz mü?
Ebabil bir kuştur.
Ebabil bir kuş.
Evet.
Aslını inkar eden kötüdür.
Söyleme. Söyle. Ha kötüdür. Ben bak.
Ben de aslım hakemlik.
Yapma.
Sinan abi deminden beri dezenfektan kullanıyor burada.
Ay.
Tombala süreci mi?
Ay ay ay.
Mantığım Halil Umut Meler diyor.
Ay ay ay.
Oysa ki kuşum Cihan Aydın diyor.
Ertem bu kimin kuşu?
Kuş mu haklı?
Aa Cihan Aydın diyor.
Kuşun sahibi mi haklı bakacağız.
Ben de duydum bak. Bak kuşa bak kuşu. Aa Cihan Aydın hocam.
Hocam.
Doğru.
Hocam Ertem bir şey merak ediyorum.
Rasim.
Şu müsaade. Halkıma sormak istiyorum. Hocamın kuşunu dinledik. Sinan Engin'in kuşu buna ne söylüyor? Sinan Engin'in kuşu nasıl ötüyor?
Tövbe.
Duymak istiyorum.
Sinan abinin kuşu birazdan söz hakkını kullanacak.
Bakabilir miyim şuna?
Yayınımıza bağlanacak.
Sinan Engin'in kuşunu, Sinan Engin'in kuşu, Sinan Engin'in kuşu.
Abi haber kuşlar, haber kuşlar.
Rasim.
Haber uçuran
Kuş tabii abi.
Haber kuşları.
insanlara kuş denir kardeşim.
Tabii evet, minik kuş.
Haber uçuruyor. Ahmet Hoca'ya da Sinan'a da devletin yüksek yerlerinden
Emin Çölaşan yazardı hep. Minik kuş derler.
Minik.
haber veriyor kuşları kardeşim.
Minik kuş. Emin Çölaşan yazardı
Emin Çölaşan'ın
Hocam.
rahmetli.
eski minik kuşu vardı.
Minik kuş derdi.
Öldü mü Emin Çölaşan?
Evet.
Rasim.
Emin Çölaşan yaşıyor.
Hocam.
Hayatımız boyunca bu
Yaşıyor ölür.
Hocam bir müsaade eder misin?
lafım Sinan Engin denen adama, Rasim adamına ve Apo'ya kısmet.
Önemli bir şey.
Ha, evet.
10 yıldır
Bir dakika dur.
Tombala çekiyor.
10 yıldır benim kuşumla alay ettiler. 10 yıldır benim kuşumla alay ederek bilgi kaynaklarımı
Ama bütün haber... Doğru söylüyor.
Doğru söylüyor.
rencide etmeye kalktılar.
Doğru söylüyor.
Sentez kabiliyetimi rencide etmeye kalktılar.
Doğru söylüyor.
Bana bunak muamelesi yaptılar.
Estağfurullah.
Bana gerizekalı muamelesi yaptılar.
<laughs> Hocam estağfurullah.
Estağfurullah.
Boynu bükükleri çalar mısınız Emrah'tan? Emrah'tan boynu bükükler.
Bir gün elbet.
Sana bir sorusu var.
Evet.
Hocamın söylediği devletin bu işe karşı olduğunu ben de duydum. Peki hocama sorum var. Arkalarında devlet olduğunu düşünen hakemler, başta Merkez Hakem Komitesi ve TFF'yi başkanları kim olursa olsun artık takarlar mı? Nasıl olsa, nasıl olsa, nasıl
Vallahi Serdar Ali haklı.
Bitti mi?
olsa devlet var.
Beyler.
Türk hakemlere tavsiyesi nedir diyor. Ya nasıl olsa arkamda devlet var.
Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Türk hakemliğini benim kadar kimseyi bilmez. 40 yıldır.
Aynen öyle vallahi.
Ben bunları yönetenlerin abisi hocasıyım.
Aynen öyle vallahi.
Siz Türk hakemlerini çok şahsiyetli filan mı buluyorsunuz?
Şahsiyet Erman Toroğlu'ndaydı. Kısmen bendeydi. Oğuz Sarvan'daydı, hiç sevmem. Ama kısmen ondaydı. Bundan sonra hakemler maalesef şu andaki mevcut adamlar Şamaroğullarından döndürdüler kendilerini. Enselerine vur, lokmayı al. O en büyük FIFA hakemleri yan hakem versinler, gıkı çıkmaz onların. Zaten bunların bu rezil tutumlarından dolayı bu hale geldi.
Allah Allah.
Bakın, abimdir canımdır Erman Toroğlu. Bir gün öyle yaptı. Masaya yumruğu bir koydu. Kim vardı hatırlamıyorum. MHK Ertuğrul Ek miydi, Hilmi Ok mu hatırlamıyorum. 30 sene önce. Masaya bir koydu, masayı kırdı. Onun dediği oldu. Sonra ondan sonra bayrağı ben aldım, MHK'yi bastım.
Oo.
Hadise yaptım. Şimdiki hakemler var ya, geç dedikleri vakit hemen arkayı dönüp geçerler.
Hocam siz kabadayı hakem miydiniz? Erman Masayı.
Kabadayı değil, hakkımızı arıyorduk.
Ama masayı vurdum, MHK'yi bastım.
Tekrar söylüyorum.
Güveniyorlar. Bunlar da bir yerlere güveniyorlar.
Bak tekrar söylüyorum. Türk hakemliğinin, çok özür dilerim, Hamamoğlan'ından şahsiyetli. Şahsiyetli demek iyi demek değil.
Tabii tabii. İlk Erman'dır.
Geçen Erman Toroğlu'dur. Miladı Erman Toroğlu'dur.
İlk Erman'dır. Kesin. Kesin Erman Toroğlu'dur.
Tabii ki.
Kesin.
Bir dakika, şu andaki güncel tarihin miladı nedir? İsa'nın doğumudur.
Tabii, evet.
Milattan önce, milat ne? İsa'nın doğumu.
Bu da Erman Toroğlu'dur.
Bizde nedir? Hazreti Muhammed'in
Erman Toroğlu.
Göç, hicret,
göcü.
Tabii.
hicret,
Hicret
Hicret.
hicret.
622.
Evet.
622, orada arada bir fark vardır. Şu anda güncel anlamda biz şeyi kullanıyoruz, miladiyi kullanıyoruz.
Miladi kullanıyor.
Okey.
Tabii ki.
Türk hakemliğinin miladı, o sevmediğiniz, kulağında küpe olan, elinde 50 tane yüzük olan, saçları uzun, cildi çok kırışık.
Toroğlu'dur, doğru. Hocam
Cildiyle ne ilgisi var?
O adamdır.
adam 76 yaşında.
Hocam hadi gel, hocam şuraya gel ya, hadi ya.
Erman Toroğlu'dur. Ona diyorum birazdan sen ne yaşayacaksın?
Ta Dubai'den Mehmet Ali Yılmaz falan arıyorlar, yazıyorlar, hadi diyorlar.
Kim Mehmet Ali Yılmaz?
Benim ben Mehmet Ali ile Yılmaz diye iki arkadaşım var.
Rahmetli değil herhalde. Hocam herhalde
Yazıyorlar.
Doğru mu dedim ya?
Hocam hadi diyorlar.
öbür taraftan yazmıyor.
Ne var orada diyor. Mehmet Ali Yılmaz diyor ki iki arkadaş onlar. Ne var diyorlar, ne var orada?
Sahur için börek ya. Sıcak.
Nedir diyor.
Hocam diyor ki Trabzon Başkanı Mehmet Ali Yılmaz.
Allah
Öbür taraftan
Değil ya.
rahmet eylesin.
mı yazacak hocam?
Mekanı cennet olsun.
Allah
Allah rahmet
Mehmet Ali Bey eski spor bakanımız ve
rahmet eylesin. Mehmet Ali
Trabzonspor Başkanı.
Trabzonspor'un eski değerli başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz'a Allah'tan rahmet diliyoruz.
diye bir arkadaşım da Yılmaz. Mehmet Ali diye bir arkadaşım da bir de Yılmaz diye bir
Mekanı cennet olsun.
Bu arada Fatih Tekke ile anlaşmışlar herhalde.
arkadaşım.
Fatih Tekke yarın, yok öyle.
Hayırlı olsun. Evet.
Hadi hocam aç şu makineyi ya.
Bir
Yarın sabah
Sinan abi.
dakika.
Sinan abi açacağız.
Açıcı acele etme, bir reklam ve
Hadi aç ya.
Börek var abi, börek, börek var orada ya.
ben bir nefes alayım. Ben bir nefes, çok yoruldum. Öyle kolay değil.
Börek var.
Beyler, Engizisyon mahkemelerinde hemen başlamaz işkence.
Ha, reklama gideceğiz onun için.
Yedire yedire. Önce bana bir defa, önce bir gres yağı getirin.
Ne?
Gres yağı bilir misin nedir?
Reklama gideceğiz.
Bilmez miyiz ya?
Ha?
Bilmez miyiz ya?
Nedir gres yağı?
Hocam o şey yok mu? Arabalara, şeylere, civatalara, tabircilerde.
Tamirciler falan.
Otomotiv, özellikle otomotiv sektöründe kullanılan yağın adı gres yağıdır.
Siyah böyle kahverengi siyah gibi böyle bilmez miyim hocam?
Evet. Ya sürtünmeyi azaltır. Ha.
Evet, evet. Evet hocam.
Buyurun.
Rasim.
Söyle baba.
Bilirlere falan. Abi bu hakemler hakikaten bunlardan biri mi olacak?
Abdülkerim abi ve Sinan abi. Artık hakem konusunu kapattık.
Tamam iyi peki.